Bin çocuğumuzu orada liderlik kursunda ağırlamıştık. Evet, onu söyleyince aklıma geldi. Uludağ deyince. Evet.
Sayın Genel Başkanım, e, ülkenin içinde bulunduğu durumu özetlerken açılış konuşmanızda e, fakat e, ülkemizin iç ve dış güvenliğinden ve son yıllarda savunma sanayinin gelişiminden hiç bahsetmediniz. Terörle mücadele konusundan da bahsetmediniz. Olası Türkiye Değişim Partisi iktidarında terörle mücadeleniz, ülkenin iç ve dış güvenliği ile ilgili projeleriniz, düşünceleriniz nelerdir? Bunu da öğrenmek isteriz.
Ben peki her şeyden bahsedersem sen nasıl soru soracaksın?
İşte sordum başkanım, görüşlerinizi öğrenelim.
Evet, çok memnun oldum. Bir kere çok teşekkür ederim. Ee, son yıllarda e, ülkemizde güzel şeyler de oluyor. Savunma sanayi konusunda yapılan çalışmalar gerçekten takdire şayandır. Ben bunları son derece önemli ölçüler içerisinde değerlendiriyorum. Ama e, Türkiye Değişim Partisi, Partisi'nin ana ilkelerinden bir tanesi hudut ve bayrak birliğidir. Hudut ve bayrak birliği bizim için son derece önemlidir. Türkiye Değişim Partisi iktidarında ülkemizi barışa barışa büyüteceğiz. sekseni seksen iki milyar doların üzerindeki para maalesef e, teröre gidiyor ve başka noktalara gidiyor. Biz ülkemizi barış içerisinde yöneteceğiz. Unutmayın, Türkiye'den İsrail, Amerika, İngiltere elini çektiği zaman burada en ufak bir şekilde huzursuzluk olmaz. Şunu unutmayın ki Türkler ve Kürtler kardeştir. Kalleş olan Amerika'dır, İsrail'dir ve de İngiltere'dir. Onun üzerinde yoğun olarak çalışıyoruz hemşerim, hiç merak etme. O barışı sağlayacak olan kardeşim burada. Türkiye Değişim Partisi iktidarında Güneydoğu'ya ve Türkiye'nin her bölgesine bomba uçakları gitmeyecek. Allah'ım izin verirse turist uçakları gidecek. Peki. Buyurun, buyurun.
Ali Fenlikli Bursa T V.
Bursa T V.
Evet. Şimdi Genel Başkanım, konuşmanızın bir yerinde fabrikatörün çocuğuyla çalışanın çocuğunun kaldırılarak futbolun zenginleştirileceğini söylediniz. Peki siz iktidar olursanız bazı vergileri kaldırıp halkı zenginleştirmeyi düşünüyor musunuz?
Canım, canım çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ali yine konuşur.
Bu kadar.
Nasıl böyle bir soru sordun?
Sayın Başkanım, Ali çok meşhurdur. Çok sıkıştırır genel başkanlar.
Yani çünkü şurada şöyle mu- muhalefet bir şey söyleyeyim. Ben bütün genel başkanları dinliyorum. Genel başkanlar konu demokrasi olduğu zaman Avrupa'ya örnek gösteriyorlar ama alım gücü olduğu zaman ben gelince sen Alman bir işçinin, Amerikalı bir işçinin alım gücüne sahip olacaksın. Hiç kimse söylemiyor. Neden?
Ee, Sevgili Ali kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ee, beni lütfen e, diğerleriyle karıştırma. Çünkü niye karıştırma biliyor musunuz? Öbürlerinde bilek yok, yürek yok, meydan yok. Burada bilek var, yürek var ve meydan var. Burada Türkiye'de, Türkiye'de iki adam sıfırdan geliyor. İki adam. Diğerleri hepsi geliyor, geliyor. Bir öyküsü yok, bir mücadelesi yok. Parti başkanı kimdir biliyor musun? Mücadele verendir. Mesela parti başkanı, genel başkan kimdir biliyor musun? Bülent Ecevit. on iki Mart'ta İsmet Paşa'ya karşı çıkmış ve gelmiş genel başkan olmuş, başbakan olmuş. Kimdir? Süleyman Demirel. on iki Eylül askerlerine baş kaldırmış ve gelmiş. Rahmetli Özal başbakan yardımcısıyken görevinden istifa etmiş, Kenan Paşa ve Bülent Ulusu'yu dinlememiş, Anavatan Partisi kurmuş ve gelmiş iktidar olmuş. Yani baş kaldırandır. Biz de belediye başkanıyız. Görevimize devam ediyoruz. Ben çünkü ben rahmetli Erbakan, Erbakan sisteme karşı baş kaldırmış.
Bir de rahmetli Erbakan var.
Ve bugünkü iktidar da Erbakan'ın ekmeğini yemektedir. Onu da bilirsin yani. Odur yani. Onun için sevgili Hacım çok teşekkür ediyorum. Senin soruna cevap vermeden önce senin türkünü söyleyeyim. Doğudan batıdan yurduma düşen, atın eğerlendi, kılıcın kuşan, ne gezersin Alim, günlerin geldi. İşte bu soruyla birlikte yani, yani bu